Göstereceğim. Ana sayfaya bir gireyim. Öyle bir şey yapacağım ki. Şuraya gireyim. Neydi? Şurada yok, bilgi kitabına da giriyoruz. Bilgi kitabına giriyoruz. Buradan bunu şuraya geliştireceğiz. Bu kadar, buraya kadar geliştireceğiz. Puan dediği, burada puan yetmiyorsa buradan geliştirmek gerekiyor. Öyle. Şimdi gireyim. Rastgele bir harita seçeyim. Rastgele. Bakayım. Rastgele bir harita seçeyim. Rastgele. Mesela bu harita iyi. Seçiyorum. Öncelikle evet, ay tanrısını yapacağım. Şunun öncelikle bir menzilini büyüteyim. Menzili daha büyük olursa daha iyi olur. Şuraya eşitten 3'e yapıyoruz. Sonra şunu koyayım. Şuradan fullleyeyim. Bir tane de şunu koyayım. Bunu da fullleyeyim. Bir de şunu da koyayım. İçinde mi? Aynen içinde. Bunu da buradan geliştireyim. Helikopterleri koyayım. Helikopter. Şimdi buradan fullleyeyim bir tanesini. İkincisi. Sığıyor içine. Bu da üçüncüsü. Şimdi buradan Ninja'yı alıyoruz. Superman'i alamayız. Buradan bir tanesini 50 binlik yapmamız gerekiyor hepsini. Ben hepsinden bir sürü bütün bosslarını yapacağım. Bir de şunu da koyayım. Menzilinde mi? Menzilinde. Menzilinin içinde olması gerekiyor. Bunları koyacağım. Menzilinde mi? Menzilinde. İkinciyi koyuyorum. Menzilinde mi? Menzilinde. Üçüncüyü koyuyorum. Bu menzilindedir. Aynen menzilinde. Şimdi bunu böyle bir gelişi yapıyorum. Güneş tapınağı yaptım. Şimdi iki tane uçağı oldu. Şimdi yapmamız gereken aynı işlemleri yapacağız. Ama kenarlara şunu yapacağım.
Kenarlara şundan yapacağız. Şöyle. Gecenin efsanesi. Bir de bunu yapıyoruz. Evet. Şimdi ise menzilin içinde olması önemli değil. Şimdi bunları koyuyoruz. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Şimdi helikoptere geçiyorum. Helikopterimi koyuyorum. Buradan geliştiriyorum. Menzilinde mi? Menzilinden sanki sıkıyor ama çok sıkmıyor. Otomu kadar sıkıyor. O kadar olur. Şuradan geliştireyim. Bir tane de şunu koyayım. Bunu da şuradan geliştireyim. Ninjaları koyayım şimdi. Şunu yapayım. Bunu yapayım. Bunu da buradan geliştireceğim. Üçüncüyü koyuyorum. Bunu da şuradan geliştireceğim. Şimdi bunu koyuyorum. Bunu birincisini buraya, birincisini yaptım, ikincisini yaptım ve üçüncüsünü yaptım. Ve şimdi ay tanrısı olması gerek. İnşallah olur. Olacak mı? Evet, ay tanrısı oldu. Artık ay tanrısı oldu. Ay tanrısı yaptım. Evet, videomuz bu kadardı. Bye. Evet, videomuz bu kadardı. Önce bir gücünü göstereyim. Kendi askerlerini de üretebiliyor. Hatta görünmez görücü de koyayım. Kendi paralarını da üretebiliyorlar. Bu da saldırıyor. 10.000 getirdi. 20.000 para getirdi. Ay tanrısı böyle yapılıyordu. Video bitti.